saat beş dedi mi bir yırtıcı zil, dağıtım var bir oda hizaya dizil. İmsak vakti. Sadece yaprak ve rüzgar sesi var sokaklarda. Ötelerde bir yerde kamyon vites değiştiriyor. Sanki ara gazı çınlıyor yanı başınızda. İstanbul'da mümkün mü duyasın? Burada sükunet olunca. Uzaktan uzağa köpek ulumaları geliyor. Horozlar bile uyanmadı. Müezzinler minareye çıkmadı daha. Dağıtım firması köylere gelse mesele yok ama gelmiyor. Şimdi Saruhanlı'ya gidilecek, otoban kenarından gazeteler alınacak. Yaklaşık 20 kilometre mesafe var. Yarım saaten fazla. Nöbetçi arkadaş çekiyor besmelesini, basıyor marşa. Yolda tan yeri ağrıyor. Sonra gök kızarıyor. Kitaplarda yazılan fecri sadık geçmiş olmalı. Demek şafak böyle söküyor temiz havada. Yürüdükçe güneş yükseliyor, ortalık ışıyor, ısınıyor. Gazeteleri alıp dönüşe geçiyoruz. Gülce'de abone sistemi nasıl oluyor? Gazeteye abone oldu mu traktör tamircisi. Adama diyorum ki kardeşim benim gazetemi alırsan ben sana traktörlere getiririm. Biz de atıyorum 15-20 tane traktörümüz var. Bütün abiler o traktörü tamire götürüyorlar ona. E, fırıncı gazete abone olursan senden sürekli ekmek alacağımızı söylüyoruz. Efendim kahveci ondan gidiyoruz çayımıza içiyoruz. Abi sistem bu şekilde çalışıyor. Motor parçacısı. Kardeşim benim gazetem alırsan ben de senden malım alırım. Açık ve net olarak bu şekilde söylüyorum abi. Gazetemi alırsan ben de senden alırım. Gazeteyi bırakırsa abi kesiyoruz. Her birbirimize yırtıp <laughs> <yurtup> alıyoruz, kesiyoruz. Metrajda <laughs> <laughs> devamlı artırıyoruz. 120'den 210'lara çıkarttık. Maşallah. Abi. Şu an 210 mu abi bu tıraş? 210. Bizim, biz e, biz burada yapıyoruz. Bir nevi esnaflık da yapıyoruz. Kime günlük veriyor, kime haftalık veriyor, kime aylık veriyor. Köylü olduğumuz için buğday tarlalarımız var bizim. Buğday hmm. çıkıyor. Buğdayı değirmene veriyoruz, un alıyoruz. Aynı zamanda abi abonelere 25'er kilo un dağıttık bir yıl abi. Tek aboneler pekisin diye. Ve artı alan ablalar çok sevindiler. Yani 25'er kilo un geldi bu nedir? Biz gazetenin hediyesi dedik. Bütün abilerimize un dağıttık abi. O bakkal, bu kahve, şey, kahve vereceğiz abi. Hı, Çok güzel bir iş ya. Bu Hem dost var, oluyorsun insanlarla. Tabii. Mesela şu, babamın yıllardır dostu abi. <laughs> Çocuklarını dedi şey yaptık. Evlendirdik dedi yani. Düğünlerine gittik, geldik. Babam bir söyledi. Önce hayır demiş, abone olmayız demiş. Sonra babam gelince, Hasan abi sen mi geldin? Gel dedi. <laughs> tamam dedi. Şimdi mesela başlıyoruz buradan e, esnafları dağıtmaya. Mütevelliden başlıyor. Mütevelliden başlıyoruz. Oradan sonra Yeşilköy'e geçiyoruz. Yeşilköy'den Gümürceli'ye geliyoruz. Gümürceli'de dağıtıyoruz. Golder'e her gün değişik arkadaş çıkıyor. Haftanın yedi günü, belli günleri var. Pazartesi bu abinin, salı bu abinin, çarşamba bu abinin. Bunu saranla almaya gelen de, 9 arkadaşın arabası var. Haftada perşembe günleri denişiyor. Bir hafta bir abi iki buçuk ayda sıra geliyor bir abi <laughs> Çok güzel sistem abi. Evet, var. sistemimiz bu. Abi maşallah. Allah nazardan saklasın sizi. Bunu e, e, şimdi biz abi tabi bir nimet, hacı abimle ilgili bu nimet abi. Biz Hacı abimden ilgili abi bu gazete. Hacı abim yıllardır burada pişe çalışan biri. Hiç maaş almadan Hacı abim bu müessesede 50 yıldır çalışıyor abi. O da sistem oturdu. Allah Teala ondan da razı olsun. Amin. Bizlere bu gazeteyi tanıttı, bu müesseseyi tanıttı abi. O günden bugüne sürekli olarak abonemiz sürekli artıyor abi. Bunlar tabii bizlerle ilgili değil, büyüklerin himmet ve teheccüllerinden olan bir şeyler. Bu evet. küçücük bir belgede. Yani 210 tane abonemiz var. Maşallah. Mütevelliden başlıyoruz. Yol boyundaki abonelere uğraya uğraya. Bir ara ortalığı nefis bir hamur susam kokusu sarıyor. Sanki meşe dumanı var havada. Aleyküm, hayırlısı. Hayırlısı. Sağ ol. Hoş Bu fırın da gazetemizin muhiplerinden. İri iri somunlar ve çıtır gevrek simitler yapıyor. Tek kelimeyle iştah açıcı. Belli ki civarda da tanınıyor, tutuluyor. Oyalanmıyor, süratle gümülceliğe dönüyoruz henüz açılan dükkan yok. Işıklar tek tük yanıyor. Bir yandan gazeteler tasnif ediliyor, bir yandan çaylar geliyor, simitler koparılıyor orada yani yani Or yani. de bir biçilik yeniyor. Rektiği bekliyorum. Öldüm şimdi. Öyle oluyor. Şimdi sana şimdi şey. Avuç. Nasıl? Orta sayfayı okumak gelenek olmuş. Aksatılmıyor asla. Yapmalı, kabre koymadan onların kul kul borçlarını ödemelidir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki başkası yerine oruç tutulmaz ve namaz kılınmaz. Fakat onun orucu ve namazı için fakir doyurulur. Sonra gazetesini alan 3, 5, 10, 20 mıntıkasına koşuyor. Okuyucumuz sofraya oturduğunda önünde bulmalı. Çünkü öyle alıştılar yıllarca. gazete kiminin bahçesine atılıyor, kiminin kapısına sıkıştırılıyor. Zaten çoğu eş dost, hısım akraba. Selam veriliyor, eller öpülüyor, duaları alınıyor mutlaka. Merakla beklenen bir gazeteyi ulaştırmak, onun keyfi başka. Beşik kişi burada başladık, dinlenin Evet, buraya geliyor, ee, hakikat gazetesi e, de mi? Benden, benden sonra kayıt oldu bunda. Hep abiyle benim burada oturuyorduk böyle. Devamlı <laughs> <laughs> kitap satışları biliyor Opel, evet. taksi bin, yani Opel taksi taksı var, sen bilmezsin onu da. Duyuyor musun? Yetmiş Opel taksi aldım onunla. Köyde Köylü taksi yok. Opel taksi. He, Alman malı. Çok gezdik, çok kitap sattık. Maalesef, maalesef, ilginç bir Ziya abiler falan iyi tanırım. Benim yüzümdeki Rahmetli. He. Ziya abi. Öldü mü Ziya abi? Ziya abi vefat etti ya. Yani. Evet. Onun Ford'da olmuşu var. Siz de aldınız galiba. Evet, evet, evet. Beş altı tane kitap bir yerde. Mesela bir üç lira, beş lira o zaman. evet, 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 evet. Satıyorduk burada. Arabayla dolaşıyorduk. Aksar, Saran, her tarafa gidiyorduk yani. Allah razı olsun. İzmir'lerde çok o Seyit Abiler var. Ondan evlendi biraz. Girdik biz o zaman. <gülüyor> <gülüyor> Okuyamıyorlar gözlerimiz. Biraz daha görmüyor fazla da. Hmm, ne güzel. Ne ayırdım. Bir şey soracak oldu ama. Tercihi daha yaptın herhalde değil mi? Yapıyor yapıyor. E, yapıyorum. Yaş 80 ben. Cuma Çok günleri. Makine evde. Cuma günleri Bir burada Yok. şey kalabalık olur. Burası öğlenmiş. Her gün her gün geliyorlar. Terzini yat Karagaş. İzmir'de Nail Usta var. İzmir'de çalıştım ben 61'de. Hmm. Biz 7 kardeşiz. 6 olan bir kız. Ben 61'de benim büyüğüm askeriydi. Anlat da mı hikaye olsun. Anladım, canlar. <laughs> Abi askerdi. 5 haftaydım. Bırak. Tabii Nihat Usta'ya bir anlatı verin. Allah gani gani rahmet eylesin. Geçen sene öldü. Allah rahmet eylesin. Askerden geldim. Dükkan aşı. Yarın geldi ben hepsini alıvereceğim sen dedi. Gittim avladım cevabı aldım bak. Makinama yeniden gittim ne, ne varsa. Ya yeni açıyorum ya. Beni güvenmese. E orada çalıştım var bir seneden fazla. Güveniyordu hep şeyimize. Bir dolapta kumaş. Ya yeni açıyorum ya. Maşallah. <laughs> Vallahi. Yeni açıyorum. 100 metre belki kumaşı. Her kumaştan tüccar terzi de. O. İki şey yapalım bunu, iki şey yapalım Kesti, sat, öde oğlum dedi. Beş kuş parası bak. Allah bin kere aldım, bak kabirden öt olsun. Ben onun sayesinde atıldım yani. Kumaş var, beş tane terzi var burada. Hepsini sildim. Kimi kapattı gitti, kimi bilmem nereye gitti. E gün gençlere, genç nasıl istiyor? Otuz paça. Otuz paça. <laughs> İspanyol. 18, 18 paça, 18 paça. Evet, o zaman paçalar, bol <laughs> paça. Ben artık kumaş satıyorum. Allah bir kere aldım. Böyle, böyle oldu yani hayatımız çok şükür. Maşallah. Yaz 80 daha ufak tefek şimdi fermar, paça. Yırtık sökük yapıyoruz yani. Fahri pantolon, düz pantolon. Zaten diktiren yok da. Nereye diktirecek adam şimdi? 2000 lira. Bir daha aşağı dikeyim mi takım elbise? Dedem ayakkabıcıymış, uvam ayakkabıcı. Ben tersi, dikecek, soyuzu. Oradan dededen geliyor. Büro gün boyu açık. Çaya çorbaya ve muhabbete doyuyorsunuz orada. Rahmetli Enver abimiz gazeteyi büyük bir aile olarak görürdü. Hakikaten öyleymiş. Gümülceli'de bizzat şahit olduk buna. Yeri de çok güzel dükkanın. Kimin diyordun abi bu dükkan? Mehmet Dostmuş'un. Hmm. Mehmet Dostmuş ne bir, bir kuruş para istedi, istedi. Öyle vafetti. Biz de buraya kullanıyoruz abi. Geçen sene 5-6 ay önce vefat etti. Günlük gazete onun da şeyi vardı burada. 27 gazetesi var. Onu dağıtır. Babama takılırdı. Hacı abi biz günde iki kere dağıtmamız lazım. Uzatmalara <laughs> biz oynuyoruz. Önce hizmet, Sonra biz diğer işlerimize bakarız. Yani toprak işi, e, bağdır, zeytindir, herhangi bir işimiz yani. ticaret yapanımız yok. Biz o işler yaparız. Babama dedim, baba dedim, bu, hakikat gazetesinden bu yana. Biz dedim burada bu işi yapıyoruz. Çok değil ama oğlum dedi, var dedi. Çünkü bana gönderdi şeyi. Yani. O Terzi Mehmet'in dükkanı dediğimiz yerden aldıkları Hakikat Hakkat Gazetesi. İstanbul'daki hizmetlerden yani Mehmet abi mesela çalışmalarda hep e, hiç orayı boş bırakmadık abi. Hep devamlı gittik geldik. Ya çok da uzaktı ya işte şöyle diye böyle denilmedi yani. Maşallah. He, hep or oralara gittik. Kurban vekaleti vakıf olarak Ömer abi söz verilen o miktar paralar ondan sonra diğer şeyler e, o hizmetlerden kim bizi haberdar etti? Biz onların hep hepsine katıldık. Şimdi şu anda kitap dağıtımını e, yapıyoruz. E, Mücahit abi buyurursa, buyursa, hangiyle gidelim derse, onlarla gitmeye çalışıyoruz ve gidiyoruz. Maşallah. İrfan abi. Nerelere gittiniz mesela? Mesela biz Van'a gittik, e, Yüksekova'ya gittik, Şemdilli'ye gittik, Hakkari'ye gittik, en son Muş'a gittik. Kars. Kars'a kars gittik, Ağrı'ya Ağrı gittik. Kayseri. Erzurum'a gittik, Kayseri'ye gittik. Ondan sonra Antalya'ya gittik. Muş, Malatya. Yani. Muş. Muş e, Uşak'a gittik. Bingöl'e gidildi. Tokat. Ee, Avasya, Tokat. oraya da gittik. Sivas. Evet. Çorum da var. Çorum var, evet abi. Bütün Türkiye'yi gezmişsiniz abi, her bölgeye evet. neredeyse. Ondan sonra Cahit abi 68 yılında geliyor buraya. Öğretmen olarak geliyorlar. Safet abi de burada müdür. Hmm, Safet abi burada müdür müydü? Müdür. Hmm. Ne güzel. Safet abi de burada müdürdü. İşte onları düşünce olarak demişler babama görüyorlar. Bu demişler çok aktif bir insan. Ee, biz bunu ayarlarsak yani abi olursa <laughs> hizmetleri devam eder. Babam da Kur'an kursu derneğinde başka. O da Cahit abi görüyor. Bu diyor çok aktif bir insan. Ben diyor bunu bir ayarlayabilirsem diyor. Bizi diyor çok hizmet yardım eder diyor. İkisi de hizmet için bir yerde buluşuyorlar beyin olarak. Maşallah. Ama tabii C Cahit abi hep başaltı güreşlerinde <laughs> e, hep aldığı için bir kılçıkla bir kündeyle küt Hacı Nuri'yi deviriyor. Yani alıyor yan yanına. Babam diyor ki ben diyor bu, bu kurslardan diyor aydınlama e, ayrılmama işaret olarak diyor. Onlar ne diyorlar? Sigaraya haram diyor. Babam hemen sigaraya başlıyor. 35 Aynen. yaşında. Sigara başlıyor. Ondan sonra işte hizmetlere devam ediyorlar. Mehmet abiler canlı şahitler. Onlar daha da iyi bilirler. Bizim yaşlarımız biraz daha ama bu e, mesela İstanbul olsun. İstanbul'dan abiler kitap satışına çıkıyorlar. Nereye gidelim? Cahit abi nerede? Güneşeyse 45 46 50 kişi bir gece geliyorlar. Bu Bülent abinin şey yaptığı. He, organize he, ettiği... rahmetli. Evet. O şey, eski satışlar otobüsle. Otobüslerle. Babam ona sordum. "Baba dedim Darin abi var mı?" dedim. "Var dedi oğlum." dedi. Hmm, rahmetli. Evet. Tamam. Yanlış hatırlamıyorsam Mehmet abi sen doğru. Seyit Münir amca da geldi değil mi abi? Evet. Allah. Geldi değil mi abi? Geldi. Ahmet Kemal abi İzmir'de görev yapmasın sebebiyle münasebetiyle. Yani abilerle irtibat hiç konmadı. O yüzden hizmet nerede var? Hep yapıldı. Maşallah. Yani hep katıldık yani. Daha doğru. Ben burada işler biterdi. Babam bana gönderirdi Mehmet Ağa'ya. Ben iki ay, üç ay kalırdım. E gündüzleri abiler şey yaptıkları için, paralı, yani maaş abiler, hep gece ekibini yazılırdım ben. Bülent tabii bana derdi de, baba dostu sen hemen yat. Gece çalışırsın. <laughs> Onu hitap eder diye biliyorsun. Evet, evet, evet. Ha, 210 gazetemiz var abi. Maşallah. O bahsettiğimiz şekilde dağıtımda. Çok İki, güzel. Evet, 210 gazetemiz var. Abi bazı vilayetlere eş değer yani, evet. az bir şey değil. Abi bu Emel abinin, hocamızın, büyüklerin hep dualarıyla olan bir şey. Tabii sizler bunları daha iyi bilirsiniz. Bizim, bizim yes, yanıtı bunları söylememiz edepsizlik olur. Ondan sonra e, onların himmet ve bereketiyle olan bir şey. Evet, hep öyle. Kendimiz kendimizden bilsek Ömer abi sık sık bahsediyor. Bu hizmetlerimizi kendimize kendimizden bilsek bu iş kalır. Sıfır olur. Evet. Yalnız yani buradaki abilerin daha önceki yaşlı olan abilerimizin bir şeyi var. Önce hizmet, sonra bizim diğer işlerimiz. Bu kes bu bu böyle. Önce hizmet, Sonra diğer işler yapmak. Diğer işler zeytindir, bağdır. Onları yapar geliriz. Burası gece 11'e, 12 yöne çıktı. Biz burada otururuz. Oh. Kahvemiz de açık. Abim, dayım 5 çay getir. Yorgun oluyor. 2 çay getir, 10 çay getir. Devamlı içeri saydığımızı. Sohbetimizi yaparız. Günlük topraktan ben hiç hatırlamıyorum konuşulduğuna. Bir dahaki sefer nereye gideceğiz? Duydunuz mu? Birbirlerimize otokontrol yapıyoruz. Ya muş dediler. Ya bakın bakın kilometresi nasıl? <laughs> Böyle... Haritayı aç. <laughs> Haritayı aç. Nereden gidebiliriz? Nereden gidebiliriz? <laughs> Otoban var mı? <laughs> Bizim arabamız da aynı otel gibi Mustafa abi. Transportu arkasında yatak yaptı. Oh, oh, Üç kişi, dört kişi devamlı yatıyor. Ne güzel. Üç kişi şeyde oturuyor. Nöbetleşe. Şoför madenin arkasında. Benim yerim hiç değişmiyor. Ben önde oturuyorum. Bir de şoför oluyor. 23 saat, 24 saat yok. Hiç durmak yok. Durmak yok. <laughs> yani gömülce abi kontağı bir çeviriyoruz. Ta ağır yakalar. Şey sadece şey, şoför değişiyor sadece. Şoför evet. arkada dinleniyor. Ondan sonra non stop devam yani. Çak. Herkes şoför herhalde zaten. Evet, herkes, şoför. Evet, şoför, şoför evet. Yorulan hemen arkaya geçiyor. Ben orada abi. dinleniyor. Sen şeysin abi. Patron sana <laughs> yakışmaz. Araç komutanı Araç abi. Araç komutanı. Sağda <laughs> sürekli oturuyor yani. Çay abi, sabahları herkes gelir. Yani ne işi varsa işinin pek bir önemi yok. Önce Buraya gelir, işte kendi bölgesinin gazetesini alır, 20 tane, 30 tane. Önce gazetesini dağıtır, sonra işine gider. Yani dedemin bir sözü, önce ahiret işi, sonra dünya işi. Ne kadar sürüyor 20 gazeteyi dağıtması? E, i̇şte on dakika. on dakika. Küçük yer zaten değil evet. mi? Abi? Yani bir şeyler yakın zaten. Ha. Birkaç yan köylere şimdi yeni çıktık. Bir 5 dakikada orada atar. Yani 15 dakikada, 20 ne Neyle dağıtıyorsunuz şey yan köyleri? Motor motor mu var? Yok arabayla gidiyoruz. Yani arabayla. Yani yazın bazen motor kullanıyoruz. Genelde ya. arabayla. 70'li yılların başında Gümürceli köyüne ve kasabasına ilk öğretim okulunu öğretmen olarak tayin oldum. Garaja gittim, köyün sakinlerine bir şoförle tanıştım. Köy hakkında bilgi aldım. Bir yaz dönemiydi ve minibüste köye geldim. Köy 2000 nüfuslu, oldukça büyük, insanlar son derece cana yakın. Okulu sordum, okula kadar gittim. Okul alıştığım köy okullarına ve kasaba okullarına benzemiyor. 10 dönümlük bir uygulama bahçesi içinde iki tane okul. Okulumuzun çok değerli bir müdürü ...le tanıştım. Saffet Tecan diye. Çok değerli, iyi bir eğitimci. İki okulun ortasında... 10 dönümlük bir yer var. Oraya e, zeytin... ...ve muhtelif bitkiler ekiyor. Oradan elden, elde edilen... ...gelirle okulun ihtiyaçlarını karşılıyor. Belki Türkiye'de ilk olarak... ...böyle bir uygulama. Onun yanında büyük bir kümes yapmış. Kümes'te de... E, ...oldukça kümes hayvanları var... Onların da yumurtalarını alıyor, onları da Manisa pazarında sattırıyor. Öğretmenler de zevkle bu işi yapıyorlar. 11-12 tane öğretmen vardı o zaman. Yani ben gelince bir ziraat okulu gibi gördüm. Burada Safet Bey'in çok büyük bir katkısı ve gayreti var. Kendisine de teşekkür ediyorum. Ee, yaşıyor, mutluluklar diliyorum kendisine. Ee, Safet Bey'in bu uygulamasıyla Milli Eğitim Bakanı onu e, üstün başarıyla ödüllendirdi. Ve bir toplantıyı Milli Eğitim Bakanlığı burada yaptı. Manisa'nın her tarafında yüzlerce öğretmen Saffet Bey'in bu uygulamalarını görmek için buraya geldiler. Burada yenildi, içildi, haberler yapıldı ee, ve Türkiye'nin bugün en büyük problemlerinden birisi veliden para toplamak. Bu yıllardır devam ediyor. Saffet Bey o uygulamayla bu meseleyi o zaman halletmişti. Kendisine de teşekkür ediyorum. Biz öğretmenlere de hakikaten büyük bir babalık yapardı, elimizden tutardı, yardımcı olurdu. Köy halkına gelince, köyün e, eldeki bilgilere göre 16. yüzyılın başına kadar gidiyor. Bendeki ilk resmi kayıtlar 1531. O dönemde efendim, yörük ağırlıklı bir köy, e, tahıl üretiliyor, hayvancılık ve arıcılık yapılıyor. Bunu da bir doktor tezinde okumuştum, oradan size de aktarıyorum. Köyün halkı son derece misafirperver, Son derece cömert. Bize karşı çok saygılı insanlar. Efendime söyleyeyim. E, siyasete fazla girmezler. Herkes gider oyunu kullanır. E, öyle bir yapısı var. Köyün o zaman 5-6 kahvesi var. Ben ayırt etmedim. Bütün kahveye gidip otururuz. Onlarla sohbet ederiz, çay içeriz. Evlerine davet ederler. Öğrenci toplantılarına gelirler. Çok güzel diyaloglar vardı. O zaman köyün ekonomik durumu çok iyi olduğu için... Fazla çocuklar okumaya meraklı değildi. Biz teşvik ederdik. Ortaokula gitsinler, liseye gitsinler. Daha sonra e, burada da bir eğitim seferberliği başladı. Onlar da okullara gitmeye başladılar. Şu an köyden her meslek grubundan doktordan mühendise kadar Türkiye'nin muhtelif yerlerinde görev yapan insanlar var. Bunların birçoğu bizim öğrencilerimiz. Ben burada ilkokulda öğretmenlik yaparken aynı zamanda İzmir'de üniversiteye devam ediyordum. Dolayısıyla üniversiteden de çevrem ve hocalarım vardı. Onları köye davet ediyordum. Onlar köye geliyorlardı. Köyün gençleriyle sohbet ederlerdi, konuşurlardı. Konuşurlardı. Böyle de bir dostluk oldu. Onların bazıları köye gelip efendime söyleyeyim tiyatro temsilleri yaptılar. Yani köye bir de bizim böyle bir katkımız oldu. 9 Eylül Üniversitesi İktisat Fakültesi'nden muhtelif hocalar buraya geliyorlardı. Beni ziyarete, ben onları davet ediyordum. Köyde toplantılar yapıyorlardı. Ee, daha sonra teknik ziraat müdürlüğünden elemanlar istedik. Burada seri konferanslar verdiler. Daha iyi zeytincilik nasıl olur? Daha iyi bağcılık nasıl olur? 4-5 yıl ben burada kaldıktan sonra Manisa'ya tayin oldum. Orada bir orta öğretim okulunda göreve başladım. Fakat ben köylü irtibatımı kesmedim. Ayda mutlaka bir buraya geliyordum. öğrencili oturuyorduk. Kahveye gidip bunlarla çay içiyorduk. Onlar da Manisa ile alakalı işlerine gelip beni buluyorlardı. Çoğu öğrencinin veliliğini orada yapıyordum. Onlara ev bulma, yurt bulma, çalışıyorsa fabrikada iş bulma. Daha sonra ben emekli olunca Türkiye Gazetesi'nde ben göreve başladım. Üniversite yıllarında da rahmetli Enver Ören Bey ile tanışmıştık. Emekli olunca ona gittim. Türkiye Gazetesi'nin bürosunu Manisa'da açalım dediler. Ben de o zaman açtım. O zaman buraya postayla o yıllarda 30-40 tane gazete gönderiyorduk. Bütün kahveler gazetemizi alırdı. Daha sonra çalışmak isteyen 4-5 gencide ben Türkiye Gazetesi'nde pazarlama, muhasebe, dağıtma görev aldım. Yani dolayısıyla köyle ilişkilerimiz daha iyi oldu. Köyle alakalı bir şey daha enteresan. Ben burada evlendim. Hanımım Manisal ama gelin buraya geldi. Bir de benim burayla böyle bir hatıram var. Onun için hanım da hanımlarla burada tanışır. Dolayısıyla bu hanımlar da bize gelirler, giderler. İyi bir diyalogumuz var. Geçen gün çok enteresan bir kız öğrenci aradı. Kız öğrenci dediğine bakmayın. Yaşı olmuş 60. Hocam dedi sizin telefonunuzu buldum. Size efendime söyleyeyim e yağ ve üzüm gönderiyorum. Geldi oğlu ve yanında torunu. Bunu bana takdim etti. Ben de ona ufak bir hediye falan gönderdim. Yani böyle bu ve buna benzer hatıraları çok yaşıyoruz. Daha sonra e, buradaki gazete sayısı artınca rahmetli bizim Enver abinin de dikkatini çekmiş. Bir İstanbul'a gittiğimde toplantıya. Tabii biz Enver Bey'den şunu öğrendik. Bulunduğunuz yerde insanlarla iyi geçinin. Devlet işlerinizde burnunu sokmayın. Siyasete girmeyin. Böyle hareket ettiğimiz için biz çok rahat ettik. Köyün her kesiminden sevildik. Köyde siyasi kavga yoktur. Ben burada beş yıl içinde bir ahlakı mesele, bir efendim kavga, bir cinayet olayın hiç şahidi olmadım. Herkes hırsızlığa hiç şahidi olmadım. Bu köyün böyle de bir özelliği var. Köyün esası yörük. Ama daha sonra Balkanlardan göçmenler gelmiş. Ama onların arasında hiçbir problem ve sıkıntı efendime söyleyeyim, yaşanmıyor. Yıllar yılları kovaladı. Biz tekrar İhlas'tan da emekli olduk. Fakat burayla diyalogumuzu kesmedik. Ayda mutlaka bir buraya geliriz, kahvesine bir çay içeriz. Ve belki Türkiye'de ilk olarak bir kasaba veyahut da köyde Türkiye Gazetesi Bürosu buraya açıldı. Buna da önderlik yapan, bizde daha önce gazetemizde çalışıp da köye dönen gençler önderlik yaptılar. Öğretmen arkadaşlardan ağırlıklı İzmirli bayanlardı. Zaman zaman yine bizi arıyorlar. İzmir'de ara sıra bir araya gelelim. Oğlanlarımız, kızlarımız, torunlarımız bir araya gelsinler diyorlar. Bir çay içelim, efendime söyleyeyim. E, bu gibi şeylerle de karşılaşıyorum. O öğretmenlerden bir iki tanesi, e, senede bir iki sefer buraya geliyorlar. Onlar şimdi İzmir Karşıyaka'da oturuyorlar. Onlar da öğrencilerini unutmamışlar. Yani köy böyle vefalı bir köy. Onlar da geliyorlar, ya diyorlar bir çoğu yerde öğretmenlik yaptık. Fakat böyle bir köy görmedik. Onun için köy halkına, aracınıza teşekkür ediyorum. Eski geçmiş muhtarlara teşekkür ediyorum, e, Safet teyzena teşekkür ediyorum, Türkiye gazetesi bir burada Kur'an ve yönetene teşekkür ediyorum. En önemlisi de bizi bu çizgide tutan, bu hizmeti bize başlatan Enver Ören ağabeye tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Allah derecesini al eylesin.